Kentin büyüyen ekonomisine destek olabilmek için tüm adımları atıyoruz. Askeri lojmanların ve askerlik şubesinin bulunduğu alan, şehrin en gözde lokasyonlarından biriydi. Ancak mevcut haliyle hem deprem riski açısından hem de bölgenin ticari gelişimini olumsuz etkilemesi sebebiyle uzun süredir sorun teşkil ediyordu. Belediyemiz öz kaynaklarıyla bir milyar liralık bedeli ödeyerek alandaki riskli yapıların yıkımını gerçekleştirdi ve hemşerilerimize kolaylık olması amacıyla ücretsiz otopark alanına dönüştürdük. Deprem gerçeğiyle yaşıyoruz. Riskli ve ekonomik ömrünü tamamlamış her yapının yenilenmesi ülkemiz ve şehrimiz için hayati bir öneme sahip. Polis lojmanları bu açıdan şehrin en riskli yapıları arasındaydı. on beş bin metrekarelik alanda bulunan riskli yapılar belediyemizce yıkılarak bakanlığımıza teslim edildi. İnşaat süreci ise yine Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ve belediyemizin işbirliği içinde yürütülüyor.